Sayı kümelerinde sınava geçiş test 1'deyiz arkadaşlar. Soru 1. Ne demiş? İki basamaklı AB doğal sayıları için. Eğer ben sana bir tane dikdörtgen içerisinde AB doğal sayısı verirsem bunu şöyle yazacaksın diyor, tamam mı? Kural koymuş. Kuralı uygulayacağız arkadaşlar. 51 yazdığına göre şu A5 oluyor, tamam mı? Sonrasında B1 ya, B'yi de buraya yazıyoruz. O zaman 5 kere 4 ne oluyor? 20. Artı 5 kere 1 5, 25. Demek ki bizim şuranın değeri 25 aslında. Artı diyeceğim. 42'ye geldiğimizde A4 B2 oluyor. 4 kere 4 16 arkadaşlar. Artı 2 kere 5 10 oluyor. Bu da 26 geliyor. 26'yı da şuraya yazdığımda cevabımız ne olacak? 25, 25, 51 da 51 geldi arkadaşlar. Soru 2 arkadaşlar. Aykut öğretmen öğrencileri Duru ve Deniz'den birer tam sayı söylemelerini istemiş. Bunun üzerine de Duru A artı 4'ü söylemiş. Deniz 3B eksi 5'i söylemiş. Duru ve Deniz'in söylediği sayılar birer tek sayı olduğuna göre aşağıdaki hangisi çift sayıdır demiş arkadaşlar. Şimdi buraya tek yazalım. Buraya tek yazalım. Burada arkadaşlar bize verilen üzerinden çıkarım yapacağız. A artı 4 tek sayı geliyor arkadaşlar. Şimdi bakın 4 çift sayı mı arkadaşlar? Çift sayı. Peki ben mesela 4'ü A'yı 2 alsaydım 2 ile 4'ün toplamı ne olurdu? 6 olurdu. Tek gelir miydi? Hayır. O zaman A 2 olamaz. Yani 2 olamaz derken bu A'nın çift olamayacağı anlamına geliyor. Çünkü çift artı çift çift gelecek arkadaşlar. O zaman A'nın tek olması gerektiğini rahatlıkla söyleyebilirim. Mesela 3 aldığımda 3 artı 4 7 gelecek tek. Demek ki A tek arkadaşlar. Bakın ne yapıyoruz? Çıkarım yapıyoruz. A eşittir tek geldi değil mi? Bize verilen bilgiden çıkarımlar yapacağız. Sonra 3B eksi 5 de tek gelmiş arkadaşlar. Şimdi 5 tek mi arkadaşlar? Tek. Demek ki ben neyden teki çıkartırsam tek gelir. Şimdi örnek yapalım arkadaşlar. Mesela 5'ten 3 çıkartayım. 2 geliyor çift. Bakın tek eksi tek çift geldi. O zaman demek ki burası tek, burası tekse burayı tek alamayacağım. Çünkü tek eksi tek çift geliyor. Demek ki ben burada B'yi de ne alacağım arkadaşlar? B'yi de çift almam gerekiyor ki mesela diyelim ki bu 5 ya. 5 eksi 8 eşittir 3 geliyor mu tek? Geliyor. O zaman şunu söyleyebiliriz. Yani 3B çifttir. O zaman tek sayıyla neyi çarpsam çift gelir? Çifti. Ha, B de çift arkadaşlar. Demek ki A'yı tek, B'yi çift bulduysam şıklara geçeceğim. Hangisi çift sayıdır diyor. Şimdi A tek olduğunu bulduk. Geçelim. A'nın tek, B'nin çift olduğunu biliyorum. Yani 1 artı 2 3 gelir. Tek olmaz. A tekti 1, B çiftti 2. Burası çift geliyor arkadaşlar. Tamam. B çift arkadaşlar. 2 artı 1 3 geliyor. Tek olmaz. A tekti arkadaşlar. 3 artı 8 11. Bu da olmuyor. O zaman C şıkkı doğru cevaptır diyeceğim.
Soru 3 arkadaşlar. Aşağıdaki anahtarlığa takılı anahtarların üzerine ardışık tam sayılar yazılmıştır. Yani ardışık sayılar yazılmış. Anahtarlardan birinde yazan sayı silindiği için okunamadığına göre silinen sayının alabileceği değerlerin toplamı kaçtır? Şimdi bunlar hepsi ardışık sayı mı arkadaşlar? Evet. Yani şöyle 1, 2, 3. Şimdi 4 ve 5 ardışık zaten değil mi? Ben buraya 4, buraya 5, buraya 6 yazabilirim. Ama yani şu da olabilir değil mi? 3 de olabilir. O zaman hem şu olabilir hem şu olabilir. O zaman bu durumda 3 ve 6 sayıları şuraya yazılabilir değil mi? 3 ve 6. Toplamlarda 9 olur. Güzel. Tahtaya 1'den 18'e kadar ardışık sayılar yazan bir öğretmen öğrencilerine bir oyun oynattırıyor. Tamam, oynatsın hadi bakalım. 15 ile aralarında asal olan sayıları sil diyor. Şimdi arkadaşlar aralarında asallığa bakarken diyelim 15 mesela. 15 nedir? 3 çarpı 5'tir. 1 çarpı 15'tir değil mi? Bu bölenlerden sadece 1'in olduğu sayılar bulacağız. Bunlar 15 ile aralarında asal olacak. Mesela 2 ile 15 aralarında asal mı? Evet. Çünkü niye? 2 de eşittir 2 çarpı 1, başka türlü yazılamıyor. Sadece birler ortak. O zaman bakın 15 ile aralarında asal olan 1 var, 2 var. 4 de arkadaşlar 4 de 2 çarpı 2, 4 çarpı 1 yazılıyor. Sadece 1 ortak değil mi yine? O zaman 4'ü de silelim. 5 nedir arkadaşlar? 5 eşittir 5 çarpı 1. Şimdi 15'in içinde 5 de var. 5'in çarpanları içinde de 5 var. Hani birden fazla geldi. O zaman 5'i geçelim. 6'da da 2 ile 3 var. 7 de asal arkadaşlar. 7'yi de siliyorum. 9, 2, 8 de aralarında asal arkadaşlar. Çünkü 8 nedir arkadaşlar? 2 çarpı 2 çarpı 2. Bir de 1'i de koysam olur. Sadece bir ortak böleni var. Sadece bir ortak bölense asaldır. Şu 10 mesela arkadaşlar. 10 eşittir 2 çarpı 5 yazabiliyorum. Yanına 1 de koysam bir şey fark etmeyecek. 5 ile 1 ortak 15 ile. O zaman 10 geçelim arkadaşlar. Asal değil. 11 asal. 12'de 3 var. Burada da 3 var. Olmaz. 13 asal 15 ile aralarında. Sonra ne var? 17 var arkadaşlar. 16 var. Evet, bunlar üstünü çizdiğimde şöyle tamam sil. Sildik arkadaşlar. Onu silmedim. 14'te 2 var, 7 var. Bunu da silebilirim. 14'te de aralarında asal. Asal sayılar sil demiş arkadaşlar. Şimdi 3'ü sileceğim asal. 5'i sileceğim asal. Başka ne var asal arkadaşlar? Yok. Tamam. Geriye kalan sayıları topla diyor arkadaşlar. 9 kaldı. 10 kaldı.
12'yi sileceğiz mi? 12'yi silmiyoruz. Çünkü arkadaşlar 12'de 3 çarpanı var. 15 kaldı değil mi? 15 ile 15 aralarında asal değil. 18 kaldı. Toplamlar ne eder? 10, 20, 30, 39, 39, 8 daha 39, 47, 5 daha 52 etti arkadaşlar. Değil mi? Burada yazmadığımız sayı var mı arkadaşlar? Yazmadığımız sayı 6 var arkadaşlar. 6'yı da ekliyorum. Başka 12'yi silmedik. 12'yi de ekliyorum. Tamam, şimdi bakalım. Burası 30. Burası 25. Burası 15. O zaman şurası 40 etti arkadaşlar. 30 daha 70 geldi. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki çarpma algoritmasında yan yana olan yuvarlak bölmelerdeki tam sayıların çarpımı bağlı oldukları yuvarlak bölmeye yazılıyor. Şimdi ne demiş? Aşağıdaki çarpma algoritmasının yan yana olan yuvarlak bölmelerindeki tam sayıların çarpımı bağlı oldukları yuvarlak bölmeye. Hayır. Şunlar arkadaşlar çarpılıyorsa kareye yazılıyor büyük ihtimal. Bazı yuvarlak bölmelerde sayıların çift veya tek olma durumları şekilde gibi verilmiştir diyor arkadaşlar. Yani burada çift sayı var, burada tek sayı var. O zaman x nedir arkadaşlar? Çiftle tekin çarpımı çifttir arkadaşlar. Tamam. Okey. A, B, C birer tam sayı olduğuna göre aşağıdaki hangisi daima çift sayıdır? X kesin çift sayıdır arkadaşlar. Tamam. A da çift sayıdır değil mi? Yani şimdi bir daha okuyacağım çünkü tam anlamadım. Aşağıdaki çarpma algoritmasında yan yana olan yuvarlak bölmelerdeki tam sayıların çarpımı tamam bağlı oldukları yuvarlak bölmeye yazılıyor. Kareye yazılıyor demesi lazım ama anlamadım. Tamam, kareye yazıldı. Çift veya tek olma durumu var. A'nın ben çift olduğunu düşünüyorum. Şimdi burası tek geldiğine göre arkadaşlar bu ikisi çarpılacak ya, B de tek olacak arkadaşlar. B kesinlikle tek arkadaşlar. A çift arkadaşlar. Ondan sonra ne olacak arkadaşlar? A ile çiftle tek çarpılıyor. Burası çift gelecek arkadaşlar. C de çift gelecek. Hangisi daima çift sayıdır diyor arkadaşlar. Şimdi bu çift 2, bu çift 2, bu 1. Toplarsam 5 oluyor. Daima çift olmuyor. A'nın çift olduğunu söyledik. B'nin tek olduğunu söyledik. Tek oluyor, olmuyor. B tek, C çift, yani 1 artı 2 tek geliyor, olmuyor. A çift arkadaşlar. Çift mesela 8. B tek 5 tek geliyor. 3 olmuyor. A çift arkadaşlar. B tek. Çiftle neyi çarparsan çarp çift geliyor arkadaşlar. Tamam. Soru cevabımız D şıkkı olacak. Evet, D. Birden başlayarak n'e kadar olan ardışık pozitif tam sayıların toplamına eşit olan sayılara üçgensel sayı denir.
Yani diyor ki işte 3'e kadar olanları toplarsan 6 geliyor. 6'ya da ben üçgensel sayı diyorum. Buna göre 10, 15, 20 sayılarından hangileri üçgenseldir? Arkadaşlar 1, 2 artı 3, 6, 6 ise 6 üçgensel. Şimdi o zaman 1'den n'e kadar diyor ya, 1 artı 2 artı 3 artı 4 dersem 10 geliyor. Bu da üçgensel. 1 artı 2 artı 3 artı 4 artı 5, bu da 15 ediyor. Bu da üçgensel, şu şu üçgensel. Bir de 6 koysam üstüne arkadaşlar 21 gelir. 21 yok, 20 üçgensel değil arkadaşlar. O zaman 1 ile 3, 1 ile 3 ne diyeceğim? Yani 1 ile 2 üçgensel sayı oluyor. ABC birer tam sayı olmak üzere A artı B toplamı tek sayı, A çarpı C çarpımı tek, tek sayı olduğuna göre ifade hangileri doğrudur? Arkadaşlar şimdi bakın bu sorularda verilen öncüllerden hareketle bizim yorum yapmamız gerekiyor. Şimdi bir çarpım verilmiş, bir de toplama verilmiş. Çarpıma bakalım. Yani iki tane sayının çarpımı tek sayı gelmesi için arkadaşlar emin olduğum şey şu. İkisinin de tek olması lazım. Niye? 3 çarpı 1 3 arkadaşlar, değil mi? 5 çarpı 7 35. Mesela 3 çarpı 2 deseydim 6 olurdu. Ya da diyelim ki 3 çarpı 4 deseydim 12 olurdu. Çift geliyor. Yani bir tanesi çift, bir tanesi çift olunca çift geliyor. Mesela 2 çarpı 4 deseydim 8 oluyor. Çift çift de çift oluyor. Demek ki arkadaşlar eğer bunun sonucunun tek gelmesini istiyorsam A çarpı C'nin kesinlikle ikisinin de tek olması lazım. Ben A'nın da C'nin de tek sayı olduğunu buldum. Şimdi bir de bana demiş ki A artı B de tek gelecek. Ben A'nın tek olduğunu biliyorum. Bakın gördünüz mü? İki tane öncül var değil mi? Ben birinci öncülden hareket etmedim. İkinci öncülden hareket ettim. Çünkü çarpım bana daha net bilgi veriyor. Şimdi A'nın tek olduğunu biliyorum ve buranın da tek gelmesini istiyorum. Mesela deneyelim. A 1 olsun arkadaşlar. B de 2 olsun. Tek geliyor. Evet. Mesela A çift olursa tek geliyor. A 1 olsun, B 3 olsun, çift geliyor değil mi? Bu olmaz. O zaman B'nin ben çift olduğunu biliyorum. Şimdi A tek dedik. B, C tek dedik. B çift sayıdır arkadaşlar. Diyor ki hangileri doğrudur? A tek sayıdır. Doğru. B çift sayıdır. Doğru. B artı C, yani tek artı çift de çift gelmez arkadaşlar. Hani 1 artı 2 desek 3 geliyor tek. Bu yanlış. Hangileri doğru? 1 ile 2 doğru diyeceğiz arkadaşlar. 1'den 25'e kadar numaralandırılmış dolap kapaklarından 6 numaralı kapak aşağıda gösterildiği gibi açıktır. Güzel, açık olsun. Kapak numarası açık kapağın numarası ile aralarında asal olan Dolapların kapakları da açılmıştır. O zaman 1'i açacaksın. 6 ile 2 arasında asal değil. 6 ile 3 arasında asal değil. Niye? Bakın 6 eşittir 2 çarpı 3 yazabiliyoruz. Hatta yanına 1 de koyalım. Mesela 4'ün içinde de 2 çarpanı var. Asal değil. 5 sadece 5 çarpı 1 olduğu için 6 ile aralarında asal. 7 ile asal. 11 ile asal. Çünkü asal sayılar 6 ile asal olacak aralarında arkadaşlar. Şimdi 2 çarpanı olanlar da asal değil aralarında. Şöyle devam ediyorum. 21'de 3 çarpanı var. 6'da da var. 22'de 2 var. Burada da var. 23 zaten asal. 25 nedir? 5 çarpı 5'tir. 6'da 5 çarpanı yok. O zaman bu da asal arkadaşlar. 20'de 2 çarpanı var. 14'te 2 çarpanı var. 10'da 2 çarpanı var. Evet. Tamam. Buna göre son durumda kapağı açık olan toplam kaç dolap vardır? 1. Aralarında asal olanları açtık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 diyorum arkadaşlar. Evet. E şıkkı, bu testi de bitirdik.